Erdemli'de Tapureli'nde bir domates serasındayız. Domates serasında ürünler yetişmiş, alıcı olmadığı için dalında kalmış. Burada çiftçinin mağduriyetini görmemek mümkün değil. Bu seranın maliyeti çiftçinin altından kalkacağı miktarın üstünde. Çiftçi her şeye rağmen borçlanıp çoluğunun çocuğunun rızkını harcayıp bu domatesi ekip böyle bu hale getirmiş. Şimdi burada 40 kuruşa 45 kuruşa domatesi alan bile yok. Çiftçi gübre parasını nasıl ödesin? Çiftçi 1.60 kuruş olan fide parasını nasıl ödesin? Çiftçi 950 lira olan tuta zararlısının ilacının parasını nasıl ödesin? Çiftçi ipin parasını nasıl ödesin? Seranın örtüsünün parasını nasıl ödesin? Çiftçi çoluğunun çocuğunun geçimini nasıl sağlasın? Burada mutlaka bu çiftçiyi rahatlatacak devletin desteği olmalı. Ziraat Bankası, Tarım Kredi Kooperatifi borçları ertelenmeli. Çiftçiye kullandığı fide, kullandığı ilaç, gübre karşılığında mutlaka Erdemli çiftçisine destek olunmalı.